Merhaba, programa hoş geldiniz. Büyük bir kısmınızı ya da bir kısmınızı gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü programı ya dinlemeden ya dinlediğinizi anlamadan e, ciddi tepkiler gösteriyorsunuz. Bu tepkilerin yarısını da e, bu işten hiçbir e, bağlantısı olmayan eşime gösteriyorsunuz. E, her şeyi birbirine karıştırıyorsunuz. Evet, başlıkta Erdoğan'a oy veririm diye kullanıyorum ama bunun neden söylediğimi dinlemiyorsunuz. Başlığı görüp ona göre bir takım yorumlar yapıyorsunuz. Şunu çok açık ve net söyledim. Ben eğer Millet İttifakı'ndan Cumhurbaşkanlığı adayı Mansur Yavaş, Meral Akşener ya da Ekmeleddin İhsanoğlu benzeri bir aday çıkarsa oyumu vermem. Bu da demektir ki benim vermediğim oy Erdoğan'ın işine yarar dedim. Bunu e, başlıktan e, dolayı hepiniz Ahmet Nesin gidecek Erdoğan'a oy verecek diye algıladınız. Bana tabanca dayasanız Erdoğan'a oy vermeyeceğim gibi Mansur Yavaş'a da oy vermem. Seçimler zamanında, belediye seçimleri zamanında İstanbul'da olsaydım Ekrem İmamoğlu'na oy verirdim. Çok kesin söylemiyorum. O anki psikolojime bağlı. Çünkü ben sağcı bir takım insanları seçmek için devrimci olmadım. Ben neredeyse kendimi bildim bileli bir takım e, mücadelenin içerisindeyim. Kendime göre tabii. Bu size göre, bazı arkadaşlara göre fazla gelebilir. Bazı arkadaşlara göre az gelebilir. Bu beni bağlamıyor. Benim bir bakış açım var. Türkiye'deki Kürt sorununa bir bakış açım var. Türkiye'deki Kürt sorunu öncelikli çözülmesi gereken bir mesele olarak görüyorum. Bu mesele çözülmeden Türkiye'de ne işçi sınıfının ne başka bir öğrenci meselesinin çözüleceğine inanmıyorum. Çünkü bir takım sorunların çözülebilmesi için kadın haklarının, çocuk haklarının hangisini alırsanız alın, bir takım sorunların çözülebilmesi için önce ülkenin kendi içinde barış halinde olması gerekiyor. Kendi içinde barış halinde olması için de Kürt sorununun çözülmesi gerekiyor. Ve ikinci alternatif olarak şunu söyledim. Eğer ki Mansur Yavaş ve Meral Akşener aday gösterilirse zaten benim de üyesi olduğum H D P kendi adayını gösterecek. Eğer e, izni varsa Selahattin Demirtaş, yoksa başka bir arkadaş aday olacak ve oyumu ona veririm dedim. Ama bu sistem içerisinde, yüzde elli birlik sistem içerisinde, çok açık söylüyorum, H D P'li bir aday çıkar ve ona verdiğim takdirde de oyum Erdoğan'a gitmiş gibi olacak. Erdoğan tekrar kazanacak. Ha, burada mukayese yaptım. Burada tercihim, hayır tercihim Erdoğan ya da e, Mansur Yavaş değil. Beni bir devrimci olarak bu sistem Erdoğan ya da Mansur Yavaş, Erdoğan ya da Meral Akşener mantığına zorlayamaz. Ha, diyorsunuz ya e, Aziz Nesin e, bunu oğulları için Oğlu için söylemiş. Bazen Ali'yi de katıyorsunuz, bazen Ali ile beni karıştırıyorsunuz, beni, beni yetmez ama evetçi yapıyorsunuz. Bunun örneğini de verdim. on iki Eylül'de yapılan referandumda ben Kürtlerle beraber oy vermeyen kesimdenim. Oy verseydik ne olurdu? Yüzde kaç etkilenirdi ve referandum reddedilir miydi? Olabilirdi. Bizim oy vermememiz Erdoğan'ın işine yaradı. Bunu e, geçtiğimiz yıl içerisinde Artı Gerçek'teki son yazılarımdan bir tanesinde var zaten. Yani eleştirecekseniz sadece yetmez ama evet diyenleri eleştirmeyin. Hiç oy vermeyen benim gibi insanları da eleştirin. Çünkü eğer orada bir e, siyasi suç varsa orada onlar kadar suçlu size göre bizler de varız. Ama çok açık söylüyorum. Ben eski bir ülkücüyü ya da faili meçhullerin İçişleri Bakanı'nı Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı için e, yapmak için devrimci olmadım. Benim böyle bir mücadelem yok. Ya oy atmam ya da giderim Selahattin Demirtaş'a oy veririm. Şimdi yeni bir takım e, şeyler kuruldu. Bu e, derin devletin Alevi ve Kürt olduğu için başka adayları perde arkasından öne süren derin devleti ilk yazanlardan, ilk konuşanlardan biri de benim. Bakın geçtiğimiz iki üç gün içerisinde kaç tane Alevi cem, cemevine saldırı oldu. Bunlar hep Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için bir komplo. Bunlar hep bir uyarı. Bunlar çoğalacak mı? Evet, çoğalacak. Benim bu söylediğim mantıkla uğraşacağınıza bana hazinesinin yüzde altmışının içerisine giriyorsun diyeceğinize kendiniz o yüzde altmışın içerisinden çıkın ve ne demek istediğimi anlamaya çalışın. Derin devlet tekrardan bir oyun oynuyor. Bu oyunu bozmak bizim elimizde. Ne yaparsanız yapın. Benim demokrasiyi getirmek için eskinin katillerinden medet ummayacağım. Diyelim ki H D P kapatıldı, bağımsızların girmesi de yasaklandı milletvekilliği için Millet Partisi'ne oy vermeyeceğim. Millet Partisi diyorum, adı neyse işte. O gruba oy vermeyeceğim. Ben hala acısını çektiğim, hissettiğim Sivas katliamından dolayı Temel Karamollaoğlu'nun da içinde bulunduğu bir gruba oy vermeyeceğim. Bu oy vermeme Erdoğan'ın işine yarayacak mı? Yarayacak ama ondan sonrası beni bağlamıyor. Siz istediğiniz kişiye oy vermekte serbestsiniz. Bana faşizm gibi gözüken şey size gözükmeyebilir. Sizin bakış açınız değişik olabilir. Ama bu sistemi değiştirmek istiyorsak, bu sistemi değiştirmek için mücadele ettiğini söyleyen o insanları kendi doğrultumuzda bir aday göstermeleri için zorlamak zorundayız. H D P bunu çok net açıkladı. Eğer ki Millet İttifakı'ndan Meral Akşener ya da Mansur Yavaş çıkarsa biz o Cumhurbaşkanı adayını desteklemeyeceğiz dediler. Çok doğru bir karar. Bunu çok daha önceden hem yazdım hem programını yaptım. Bir takım insanlar H D P'nin altılı masaya niye alınmadığını haftalarca yazdılar, programlarda konuştular, Millet İttifakı'na kızdılar. Doğru olan Millet İttifakı'nın yaptığıydı. Şimdi Millet İttifakı gidip o masaya oturacak ve kimi ikna edecek demokrasi adına?
Meral Akşener'i mi ikna edecek? Ahmet Davutoğlu'nu mu ikna edecek, ikna edecek? yedi Haziran sonrasının başbakanını mı ikna edecek? Daha önceki parti başkanları Mehmet Ağar ve Süleyman Soylu olan Demokrat Parti'yi mi ikna edecek? Ya da Sivas katliamının belediye başkanı Temel Karamollaoğlu'nu mu merak edecek? En demokrat dediğimiz Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin'le bütün arkadaşlarımızın hapiste olmasını neden olan oyu kullanan insan. Doğru olmadığını bilmeme rağmen bu oyu kullanacağım. Demokrasi mücadelesi böyle bir şey değil arkadaşlar. Ben kendimin Aziz Nesin'in yüzde altmışına girmeye zorlamıyorum. Siz zorluyorsunuz. Ha bundan sonra çıkacakmış, takip etmeyecekmiş. Zaten seni takip etmen niye takibe başladığını anlamakta zorlanıyor. Bir devrimciden, ülkücü ve ülkücülüğünden taviz vermeyen bir insana oy vermesini istiyorsun. Vermeyeceğim deyince daha takipten çekiliyorsun. Zaten niye takip ettin beni? Ya değişim için takip ettin. Ama anladık ki değişmemişsin. Senin için bir ülkücü de, bir faili meçhullerin İçişleri Bakanı'ndan da demokrat çıkabilir. Öyle diyebilirsin. Buna hiç söyleyecek bir lafım yok. Bundan dolayı sana hakaret de etmem senin bana ettiğin gibi. Ama yüzde altmışın içine girmek için ben kendimi zorlamıyorum. Sen zorluyorsun. Benim gırtlağıma bassalar aynı Boğaz Köprüsü'ndeki gibi ben o ekibe oy vermem. Hani Erdoğan diyor ya biz kefenlerimizi giydik. Biz doğduğumuzda vardı o kefenler. Biz kendimizi devrimci adlettiğimizde vardı o kefenler. Arkadaşlarımı nasıl kaybettiğimi ben biliyorum. Bunları bir kısmınız da biliyor. Okudunuz, ettiniz, öğrendiniz, duydunuz. Ben bu bugün yaşadıklarımı ileriye taşımamak adına en azından demokrata yakın bir cumhurbaşkanı adayı istiyorum. Bırakın demokratı. Demokrata yakın bir cumhurbaşkanı adayı istiyorum. O yüzden zorlanarak Ekrem İmamoğlu'na oy verebilirim. O yüzden C H P'nin içerisinden çıkacak başka bir adaya oy verebilirim. O bile sınırlıdır söyleyeyim. Diyelim ki sağlığı yerinde, çok açık ve net söylüyorum. Diyelim ki sağlığı yerinde Deniz Baykal aday yapıldı. Zerre kadar güvenmiyorum ve oy vermem. Buna antidemokratik diyebilirsiniz. Buna elli tane şey söyleyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Türkiye'deki sosyalist partiler ve H D P dışındaki partilerin büyük bir çoğunun içine derin devlet öyle bir sızmış ki demokrasi adına sizi kandıran sistem bu. Adını bile unuttum. Sonradan parti kurdu. Ee, işte bir büyükelçi vardı. Gençten birisi. C H P'nin ikinci adamı yapıldı neredeyse. Sonradan partiden ayrıldı. Diyelim ki onun Cumhurbaşkanı adayı yaptılar. Partiden ayrılmamıştı. Kendi partisinde kurmamıştı. Şimdi e, artık televizyon programlarına çıkartmıyorlar. Bir ara her programa çıkartıyorlardı. Bu derin devlet dediğinizin böyle tam olarak bir siyasi çizgisi yok. Bir partiye Atatürkçüler olarak girmiş, katı Atatürkçüler olarak girmiş. Diğer tarafa başka bir grup olarak girmiş. Bir tarafa Mehmet Ağar olarak girmiş. Girmiş de girmiş. Şimdi aynı tartışma yapılıyor. Bizim devrimciler olarak, gazeteciler, demokrat gazeteciler olarak yıllardır söylediğimizi sonuçta bu işleri Yapan ya da yaptırılan bir kişi anlatıyor ve onun ağzına bakıp demokrasi ne zaman gelecek diye düşünüyorsunuz. Aa niye sustun Sedat abi diye yazılar yazıyorsunuz. Ama sizin çözümünüz orada değil. Sizin çözümünüz bizim gibi insanları anlatma, anlamakta. Anlamaya çalışmakta, dinlemekte, okumakta. Sizin çözümünüz Sedat Peker'le Levent Göktaş arasındaki kavga değil. Şimdi herkes İnan Kıraç'a çok şaşırıyor. Niye şaşırıyorsunuz? on iki Eylül darbesi TÜSİAD'ın isteği, TÜSİAD'ın yirmi dört Ocak kararlarını desteklemesi üzerine alınmadı mı? on iki Eylül'ü yapan Amerika ile beraber o derin devlet değil miydi? Destekleyen de TÜSİAD değil miydi? Ecevit iktidarına bile dayanmayan TÜSİAD vermedi mi o tam sayfa ilanları? O yağ kuyrukları durup dururken mi oldu? Onun için bir demokrasiden ne istediğinize, ne beklediğinize bir bakmak zorundasınız. Hep söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Demokrasi o kadar geniş bir şey değil. Demokrasi daha az faşizm değil arkadaşlar. Faşizm arasında kıyaslama yapamazsınız. Söylüyor bazı arkadaşlar, söylüyor işte çünkü Özal bu kadar değildi, Demirel bu kadar değildi. Birinci M C, ikinci M C hükümetlerini siz yaşamadınız. Ben öldürülen arkadaşlarımı saymakla bitiremiyorum. Şimdi o dönemin ülkücüsünü geleceğim ben Cumhurbaşkanı seçeceğim. Hayır, seçmeyeceğim. Çünkü o ülkücüyle ya da o eski İçişleri Bakanı'yla Erdoğan arasında çok fazla fark olmadığını biliyorum. İkisinin de birileri tarafından yönlendirildiğini de biliyorum. Size çok açık söyleyeyim. Bu konuşmaya da itirazı, itirazınız varsa çıkın. Hiç izlemeyin. Gidin o insanlara oy verin. Görün ne olacağını. Yani bu iş böyle parti başkanları öldükten sonra değişimiyle Türkiye'ye demokrasi gelmiyor. Bunları yaşadık. Alparslan Türkeş sonrasında Devlet Bahçeli geldi. Aa, ülkücüler biraz uslandı. Hadi canım. Bütün ekonomi şimdi onlar üzerinden götürülüyor. Ne oldu o bir marina tartışması vardı. Ne oldu? Kim kim orada şu anda biliyor musunuz? Mehmet Ağar'a bıraktırdılar. Dolaylı yönden kim yönetiyor biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorsunuz. Alaaddin Çakıcı yönetiyor dolaylı olarak. İsmen kendisi yönetmiyor ama onu, onun üstüne kaldı. Daha neler neler var. Belgesi olmadığı için anlatamıyoruz, söyleyemiyoruz. Bunlar ileride mutlaka çıkacak. Umarım çıkacak. Çıkma, çıkmadığı müddetçe siz hala demokrasiyle hiçbir bağlantısı olmayan bir takım insanları demokrat zannetmeye devam edeceksiniz ve bana ve benim gibi bir takım arkadaşlara saldırmaya devam edeceksiniz. Neden yapılıyor bunlar? Çünkü siyaseti size Erdoğan gitsin ki üzerinden öğretiyorlar. Benim derdim Erdoğan'ın gitmesi değil. Benim derdim bu ucube sistemin, yani en tepede Erdoğan'ı ya da yerine gelecek birine hükmedecek o sistemi yok etmek. Benim mücadelem o. Yoksa o parti gitmiş, öbür parti gelmiş, birbirine çok yakın partilerin gelmesi. Eh ona göre biraz daha demokrat. Bana ne ya?
Ben eh demokrat sistemine e, layık bir insan değilim. Ben demokrasinin iyice inşa edileceği bir sisteme layık bir insanım. Siz de öylesiniz. Onun için sataşırken gerçekten dinleyerek, okuyarak, anlayarak bir cevap verin. Ona rağmen haksızsın diyebilirsiniz. Tartışırım ya da tartışmam, kabul ederim. Demokrasiden ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Demokrasiden istediğiniz ehvenişer. Benim ehvenişerden demokrasi beklentim yok. Ben kötünün iyisini çocuklarıma yaşatmayacağım. Yaşatmak istemiyorum. Şimdi ne, nesil, benim çocuklarım dahil çocuk yapmak istemiyorlar. Geleceğe dönük güvenceleri yok. Çocuklarına ne vereceğini bilmeyen bir nesil yetişiyor. Biz bir, bir, bir parça bunu öğrenerek yetiştik. O yüzden biraz daha değişik, işte daha az çocuk yaparak büyüdük. İşte egomuzu tatmin etmek için çocuklarımız oldu. Egomuzu diyorum yani, yoksa bu yaşadığımız dünyaya yakında su savaşlarının bile başlayacağı, petrol savaşlarından beter olacağı bir dünyaya, esasında dört dört buçuk milyar insanın yaşayabileceği, kaldırabileceği. Çünkü doğa öyle emrediyor sana. Doğa diyor ki ben bu atmosfer, yani bu, bu toprak üstünde, bu su üstünde denizleriyle, gölleriyle, toprağıyla, dağlarıyla dört buçuk milyar nüfusa bakabilirim diyor. Çünkü o kadar sana işte ne bileyim ben meyve verebilirim, o kadar su verebilirim, o kadar petrol verebilirim, ne bileyim ben işte. Sen bunu iki misline çıkarttın diyor. Sen bozdun bu dengeyi diyor. Doğanın dengesini bozan sensin diyor. Şu anda o dengeyi hala üç değil beş yapın, beş değil on yapın diyen bir cumhurbaşkanı var. O gidecek, ona benzer birisi gelecek. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ama oyum ne kadarmış, azmış, şoymuş, buymuş. Ben bu programları işte bu mantığı size anlatmak için yapıyorum. Ve son olarak söylüyorum, ona rağmen hala aynı mantıktaysanız, yani siz değil, yani bana adınızı söyleyin, ben çıkartayım sizi bu gruplardan. Çünkü bunların bir kısmının da bilinçli olarak karşı taraf tarafından yap, yaptırıldığını biliyorum. O oyuna da geliyorsunuz. Çünkü bir takım şeyler yazarak tartışanları kastetmiyorum. Ama sadece başlık üzerinden cevap verenleri yazdıklarından anlıyorum. Sizi güzel bir gaza getiriyorlar. Siz de gaza hazırsınız zaten. Ama esas gidin o demokrasi mücadelesi verirken bir gaz yiyin bakalım. Benim gibi bir astım bronşitiniz varsa çökün bir. Ölmek üzere yere şöyle bir o gazı yedikten sonra.
Sonra da programın sonundaki ezan sesine takıyoruz. Aa, Almanya'da mı yapıyorsunuz? Evet, Almanya'da yapıyorum. Nadir izin almış camilerden birine çok yakın evim. Bunu on kere söyledim size. Niye söylemek mecburiyetindeysem onu da kendi kendime soruyorum bazen. Beni rahatsız etmeyen şey sizi rahatsız ediyor. Ha, ezan çok kötü okunuyor. Evet, bu rahatsız ediyor ama bu sadece beni değil. Bu buradaki konuştuğum Müslüman arkadaşları da rahatsız ediyor. Ama atanmış bir imam var, yapacak bir şey yok. Felaket kötü detone birisi. Ama bu beni çok bağlamıyor. Ve beni çok da rahatsız etmiyor. Ha, on gün sonra yaklaşık Fransa'ya taşınıyorum. Orada oturduğum yerde böyle bir şey yok. Fransa'da zaten böyle bir izin yok. Almanya'da da yok ya, bu, bu, bu cami çok önceden almış bu izni. Burada eyalet sistemine bağlı olduğu için burayı ikna etmişler. Ama bu benim adıma sizi niye rahatsız ediyor onu bilmiyorum. Çünkü oradan vurmak isteyen troller var. Bu oyuna geliyorsunuz. Evet, programın sonuna geldik. Son defa söylüyorum. Ben bir takım de, de, demokrasiden nasibini almamış insanlara şu andaki Cumhurbaşkanından biraz daha demokrat diye oy vermek için devrimci olmadım. Ben arkadaşlarımı o yüzden kaybetmedim. Ben ölümün ucuna o yüzden yaklaşmadım. Benden eğer kendim için değil, gelecekteki çocuklar için bir şeyler yapabilmemi istiyorsanız bunu bir de o şekilde algılayın, o şekilde yorumlayın diye sesleneceğim size. Başka bir şey söyleyemeyeceğim. Ehvenişer demokrasi diye bir şey olmaz. on iki Eylül çok işte şuydu buydu falan filan. Bu bazı saldırılardan sonra o Oğuzhan Müftüoğlu'na da sormuşlar. O da on iki Eylül'e dönmek istiyorsunuz galiba demiş. Hala farkında değil. Ona da bu arada çatmış olayım. on iki Eylül hiç bitmedi Oğuzhan Müftüoğlu. O anayasa hala duruyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.